Dört yüz. Altı yüz. Sekiz yüz.
Tamam, gerek kalmadı.
Bir milyon. Bir milyon iki yüz. Bir milyon dört yüz. Bir milyon altı yüz. Bir milyon sekiz yüz. İki. İki milyon iki yüz. İki milyon dört yüz. İki milyon altı yüz. İki milyon sekiz yüz. Üç milyon. Üç milyon iki yüz. Üç milyon dört yüz. Üç milyon altı yüz. Üç milyon sekiz yüz. Üç milyon dokuz yüz.
Şu mu?
Altın kaplama telefon mu?
Bunlar gerçek mi? Hepsi gerçek. Anam
Şey değil lan. Daha fazla olmasına gerek yok.
Yani el alem bir şey. beş yüz bin. Şoker aldı mı? Bakan konuşuyormuş. Şoker bakan bitirir bitirmez İçişleri Bakanı.
Ya ama bu kadar yok.
A- acil al diye söylemedim. Sadece durumu izah ettim sana. Tamam. Hadi hoşça kal.
Sen havada zaten.
Tamam, ben arayacağım, kayda girsinler. Birden bir görüntü geçeceğiz size, bant kayıt. üç G ile Demir Yumruk operasyonu bant kayıt. elli çıkışımız şu an havada değiliz. Bir dakika, bir daha server dolu diyor. otuz saniye bekleteceğim.
Yanıma bilmediğim arkadaşlar geldi. Bana üzerine şirket açacaklardı. Bin lira para teklif ettiler. Ben de sokaklarda kaldığım için parayı kabul ettim. İki ay sonra şirket kapanacak dediler. Olay bundan ibaret.
Anladım abi. Peki ondan sonra ne oldu?
Ondan sonra iki ay sonra şirket bunlara ulaşamadım. Ondan sonra mağdur oldum. Başka arkadaşlar mağdur olmaması için bu röportajı verdim. Ankara'da üzerime şirket açılıyor.
Ankara'da açıldı.
Aynen. İki ay sonra vergi dairesini öğrendim. Gittim vergi dairesine. Vergi dairesini öğrendim. Gerekli şeyleri şey yaptım. Vergi şifrelerini değiştirdim. Olay bundan ibaret. İki sene sonra bana tutuklama şeyi geldi. Şüpheli sıfatında. Ankara'ya geldim. Mağdurum. İfadem verdim, geri gidiyorum.